Merhaba arkadaşlar, Rehberlik ve Psikolojik Danışma'da bir diğer dersimizdeyiz. Rehberliğin amaçları, mesleki rehberliğin amaçlarını bu dersimizde göreceğiz. Geçen dersimizde hatırlarsınız problem alanına göre rehberlik içerisinde bir kişisel rehberlik, iki mesleki rehberlik, üç de eğitsel rehberlik demiş olduğumuz boyutlar vardı. Bugün mesleki rehberliğin amaçlarıyla ilgili başlıyoruz ve o kısımdan devam ediyoruz. Mesleki rehberliğin amaçları diyoruz. Bu bölümde önemlidir. KPSS'de soru kalıpları içerisinde gelebilecek özelliklerden bir tanesi. Arkadaşlar mesleki rehberliğin şöyle başlangıç itibariyle mesleki rehberliğin amaçları diyoruz. Amaçları diyoruz. Mesleki rehberliğin amaçları demiş olduğumuz boyutta arkadaşlar. Şöyle isterseniz maddeler halinde sıralayarak gidelim. Boyut bizim için aslında önemlidir. Mesleki rehberliğin amaçlarında her öğrenciye ilgi duyduğu, yönelmeyi düşündüğü mesleğin çeşitli yönleri hakkında ayrıntılı bilgi vermek önemlidir diyoruz. Şimdi bir insanın ilgi duyduğu mesleğe yönelmesi kadar doğal bir şey olamaz. İkinci olarak düşünecek olursanız öğrenciye tanımadığı ya da hakkında yanlış, eksik bilgi sahibi olduğu meslekleri tanıtmak ve böylece öğrencinin seçeneklerini artırmak aslında mesleki rehberliğin amaçlarından bir diğer amacıdır diyebilirsiniz. Önemlidir. Altını çizerek bilmek lazım. Üçüncü olarak söyleyebileceğimiz özelliklerden öğrencilere çeşitli mesleklere karşı kalıplaşmış inanış ve peşin yargıları eleştirme alışkanlığı kazanmak da bir mesleki rehberlik amaçları içerisindedir arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayalım. Bunu da altını çizelim. Dörtte arkadaşlar topluma yararlı mesleğin saygıya değer olduğu görüşüne erişmelerinde öğrencilere yardımcı olmak da mesleki rehberlikle ilgilidir diyoruz. Beşte öğrencinin mesleki kararlarını uygulayabilirlik ve kendine uygunluk açısından gerçekçi olarak değerlendirmesini sağlamak da mesleki rehberlik anlamında düşünecek olursanız arkadaşlar mesleki rehberliğin amaçlarından birisidir. Bir diğerinde öğrencinin düşündüğü meslek alternatifleri açısından kendi güçlü, zayıf yönlerinin farkında olmasını sağlamak mesleki rehberliğin amacıdır. Mesleki karar vermede kişisel özelliklerin ve kişiyi sınırlayan etkenlerin farkına varmasını sağlamak da bir diğer özelliğidir. Yaptığı seçim, aldığı kararlar ki bununla ilgili gelecekte hesaplaşacaktır, gerçekleştirmede bireysel sorumluluklarını kabul etmelerini sağlamak da birey için arkadaşlar mesleki rehberliğin amaçlarından bir tanesidir diyoruz. Soru olarak karşımıza çıkabilecek özelliklerdendir bu da. Mesleklerin incelenmesi boyutuna, mesleki rehberlikte değerlendirebileceğimiz ikinci boyut, mesleklerin incelenmesinden bahsedelim isterseniz. Mesleklerin incelenmesinde cevaplanması gereken bir takım sorular ve sorunlar vardır. Mesleklerin incelenmesinde Cevaplanması gereken sorular dediğimizde arkadaşlar, şimdi mesleğin esasını oluşturan işin özelliği nedir diye bir soru sorulur bireylere. Mesleğin esasını oluşturan işin özelliği nedir? Bunu bilmeniz gerekir. İkinci olarak cevaplanması gereken sorulardan meslekte hangi yetenekler gereklidir? Birey, yetenekler, işin gerektirdikleri. Mesleğin gerektirdiği eğitim düzeyi ne olmalıdır? Bu da KPSS'de çıkan sınav soru grupları içerisinde verilecek ifadelerden biri olabilir. Mesleğe giriş koşulları nelerdir? Mesleğe giriş için belli bir sınırlama var mıdır? Kısıtlama var mıdır? Yoksa yok mudur? Gibi özellikleri bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çalışma koşulları nelerdir? Meslekte profesyonellik ihtiyacı ve profesyonel olma eğilimi nedir? Profesyonel personel olmak için gereklilikler nelerdir? Mesleğin gelir durumu nasıldır? Meslek genel olarak yaşam boyu sürdürebilecek bir meslek niteliğinde midir? Gibi mesleğe yönelik olarak arkadaşlar bilmeniz gereken mesleklerin incelenmesinde cevaplanması gereken sorular bu şekilde sınırlandırılabilmektedir. Şimdi bununla birlikte arkadaşlar mesleki rehberlik içerisinde mesleki rehberlikle ilgili kuramlar soru kalıbı olarak karşımıza çıkabilecek özellikler taşımaktadır. Şimdi bu kuramlara baktığımızda öncelikle özellik faktör kuramı diye bir kuramdan bahsedebiliriz. Özellik faktör kuramı mesleki rehberlikte kuramlar diyelim isterseniz. Şöyle bir başlık atalım, tahtamızı silelim. Mesleki rehberlikte kuramlar yazarak açıklayarak devam edelim. Mesleki rehberlikte kuramlar. Rehberlikte kuramlar diyoruz. Kuramların mesleki rehberlik anlamında çok büyük katkıları vardır zaten. Öncelikle isterseniz birincisini yazalım. Özellik faktör kuramı demiş olduğumuz kuram. Özellik faktör. Şöyle yazalım. Özellik faktör kuramı. Burada isim önemlidir arkadaşlar. Burada Persons'la başlayan bu görüş daha çok Williamson'la sürmüştür diyoruz. Şöyle yazalım. Persons'la başlayan bu görüş Williamson'la sürmüştür. Williamson'la sürmüştür diyoruz. Şimdi diğer kuramları da anlatarak bakmakta fayda var. Özellik faktör kuramında yazmış olduğumuz arkadaşlar durumda Persons'la başlayan bu görüş Williamson'la sürmüştür. Bu görüşe göre mesleklerinde başarılı olmuş kişilerin, kimselerin özelliklerinin incelenmesi özellik faktör kuramında şık ifadelerden bir tanesidir. Meslek seçerek Meslek seçecek olan insanların, mesleğe yönelecek olan insanlara yardım sağlamaktır diyoruz asıl amaç. Ama burada arkadaşlar mesleklerinde başarılı olan kimseleri görmek öncelikli durumlardan bir tanesidir diyelim. İkinci bir kuramdan bahsedecek olursak tahtamıza geçelim. Rao'nun arkadaşlar ihtiyaç kuramıdır diyoruz. İkinci kuram Rao'nun ihtiyaç kuramıdır diyoruz arkadaşlar. İhtiyaç kuramı. Bunun da özelliklerinden bahsedelim isterseniz. Rao'nun ihtiyaç kuramında arkadaşlar bilinmesi gereken en önemli özelliklerden biri meslek seçimi kişiliğin bir ifadesi olarak görülmektedir. Meslekler psikolojik ihtiyaçları karşılamak üzere seçilmektedir. Bundan dolayı da arkadaşlar kişiliğin bir yansıması olarak görülmesi doğaldır. Bireyin çocukluk döneminde evde ihtiyaçlarını karşılama derecesi, yöntemleri, onun ileride hangi tür bir mesleğe sahip seçiminde belirleyici bir rol olan iç uyarıcıları oluşturması için gereklidir diyoruz. Maslow ihtiyaçlar hiyerarşisine dayanmış olması, Rao'nun ihtiyaç kuramı, ihtiyaç kuramında zaten ihtiyaç kavramından bir çağrışım yapacaktır. Maslow ihtiyaçlar hiyerarşisine dayanmış olması da soru kalıplarında ayırıcı bir özellik haline dönüşebilir. Bir diğer özelliğimiz, yani kuramcı grubu demiş olduğumuz üçüncü kuram dersek Ginsberg ve arkadaşlarının gelişim kuramı diyoruz arkadaşlar. Şöyle numaralandıracak olduğumuzda 2 Ginsberg <clears throat> Ginsberg ve arkadaşlarının arkadaşlar, arkadaşlarının gelişim kuramı diyebiliriz. Buraya baktığımızda bilinmesi gereken temel durumlardan biri, meslek seçimi yalnızca belli bir anda gerçekleşen bir olay değil, çocukların ergenliği, oradan da erken yetişkinliğe kadar uzanan dönemin kapsayan bir gelişim süreci olduğunu ileri süren ilk kuramcılar Ginsberg, Ginsburg ve Herma'dır diyoruz. Şimdi bu üç temel unsur meslek seçimi bir süreç olarak, yani burada Ginsberg ve arkadaşlarının gelişim kuramında üç temel unsur vardır. Bu üç temel unsur da meslek seçimi bir süreçtir. Bunu yazalım isterseniz. Şöyle yazalım. Meslek seçimi süreçtir. Süreçtir diyoruz. İkincisinde arkadaşlar meslek büyük ölçüde geri dönülemezdir. Geri dönülemez.
Bunun için dikkat edilmesi gerektiğinden bahsedilir. Bir diğeri de seçim süreci daima bir uzlaşmayı içermektedir arkadaşlar. Seçim süreci uzlaşmayı içerir diyoruz. Bu üç temel unsur Ginzberg ve arkadaşlarına ilişkin olarak arkadaşlar bilmeniz gereken temel özelliklerdir. Şimdi Ginzberg'in mesleki gelişim dönemleri demiş olduğumuz dönemleri vardır arkadaşlar. Ginzberg'in mesleki gelişim dönemlerinde bilinmesi gereken temel kavramlardan biri, Ginzberg'de arkadaşlar aslında 3 dönem vardır. Bu 3 dönem, birincisi fantazi dönem, ikincisi geçici seçim yani parantez içerisinde deneme dönemi demiş olduğumuz dönem. Üçüncüsü de gerçekçi dönem diyoruz. Şimdi fantazi dönem başlangıç itibariyle fantazi dönem 5 ila 11 yaşlarını kapsamaktadır. Geçici dönem 11 ile 17 yaşlarını kapsamaktadır. Fakat burada bilinmesi gereken temel durumlardan bir tanesi geçici seçim deneme dönemi demiş olduğumuz dönemin kendisi de yaş olarak ayrılır. İlgi aşaması 13-14 yaşları arkadaşlar. Kapasite aşaması 15-16 yaşları, değer aşaması 17 yaşı, geçiş aşaması yine arkadaşlar belirtmiş olduğumuz gibi 17 yaşını içermektedir diyebiliriz. Burada gerçekçi dönem demiş olduğumuz şey de yaş itibariyle 3. dönemdir Ginzberg'in mesleki gelişim dönemleri içerisinde. Gerçekçi dönem 17 ile 23 yaşlarını kapsamaktadır. Burada bilinmesi gereken temel konulardan biri soru kalıbı olarak Ginzberg'de mesleki gelişim dönemi soru olarak karşımıza çok çıkmamasına rağmen gerçekçi dönemin kendisinde 3 bölüm vardır. Bu 3 bölüm soru olarak karşımıza çıkabilir. Gerçekçi dönem bir keşfetme aşaması, billurlaşma aşaması ve belirleme aşaması olarak belirtilebilmektedir diyoruz. Ginzberg'deki mesleki gelişim aşamaları ve dönemleri çok iyi bilinmelidir. Tekrar sayacak olursak arkadaşlar 1. Fantazi dönem, 2. Geçici seçim dönemi, 3 de arkadaşlar gerçekçi dönem diyebilirsiniz. Yaş olarak da bilmek, gerçekçi dönem için 17 ile 23 yaşlarının olduğunu bilmek önemlidir. Bir mesleğin keşfedilmesi, billurlaşması ve belirleme aşamaları gerçek dönemin alt boyutlarıdır diyoruz. Şimdi bir diğer kurama geçiyoruz. Yine meslek gelişim kuramlarından Süper'in benlik kuramı demiş olduğumuz kurama geçiyoruz. Burada şöyle okumuzu şöyle indirecek olursak dördüncüsü arkadaşlar, üçüncüsü Ginzberg ve arkadaşları, dördüncüsü Süper'in benlik kuramı diyoruz. Benlik kuramı. Benlik kuramı. Burada benlik kavramı önemlidir. Altını çizmekte çok büyük bir fayda var. Süper'e göre meslek seçimi belli bir gelişim süreci içinde birey ile çevrenin etkileşim sonucu oluşan benlik tasarımının bir mesleğe yansıması ifadesidir şeklinde belirtilebilir. Meslek seçimi sürecinin mükemmelliği bireyin sahip olduğu benlik tasarımına bağlıdır. İş ve yaşamda doyum bireylerin yeteneklerini, ilgilerini, kişilik özelliklerini ve değerlerini fark edip gönlünce bunları ortaya koymasına bağlıdır diyoruz. Şimdi Süper'in benlik kavramı içerisinde arkadaşlar orada dikkat ederseniz benlik tasarımına ilişkin bir vurgu vardır. Benlik tasarımına bağlı olmak. Cümleyi tekrar söyleyecek olursak ve telaffuz edecek olursak meslek seçimi sürecinin mükemmelliği bireyin sahip olduğu benlik tasarımına ilişkin olarak arkadaşlar bağlı bir durumdur. Bu da önemlidir diyoruz. Şimdi buradaki vurgudan sonra yine çıkabilecek özelliklerden bir tanesi 5. kuramcımız demiş olduğumuz mesleki kuramcımız Holland'ın kişilik kuramı. Holland'ın kişilik kuramını arkadaşlar daha çok önemsiyoruz. Şöyle baktığımızda 5 diyoruz. Holland kişilik kuramı. Mesleki kişilik kuramından bahsediyoruz arkadaşlar. Burada biliyorsunuz. Beşinci olarak da bunu belirtebiliriz. Şimdi Holland'a göre meslek seçimi bireyin iş dünyasında ifade bulan bir yansıması şeklindedir. Holland'a göre 6 kişilik tipinden bahsedilir. Ve birey sahip olduğu kişilik tipine göre meslek seçer. Bu kişilik tipleri içerisinde arkadaşlar sayacak olursak ve sıralayacak olursak birincisi gerçekçi, realist tip demiş olduğumuz tip. Bir diğeri araştırıcı tip demiş olduğumuz tip ikinci olarak. Üçüncü olarak sosyal tip, dördüncü olarak geleneksel tip, beşinci olarak da girişimci tip demiş olduğumuz tipler vardır. Bunlar Holland'ın kişilik tipleridir ki Holland'a göre de meslek seçimi tekrar vurgulayacak olursak kişiliğin iş dünyasında ifade bulan bir yansımasıdır. Holland'a göre 6 kişilik tipi vardır diye bilmiş olmamız bizim için şu anda arkadaşlar KPSS sorularında bilinecek özelliklerden biridir. Şimdi baktığımızda arkadaşlar burada mesleki rehberliği gördük, kişisel rehberliği gördük. Eğitsel rehberlik demiş olduğumuz rehberlik çeşidi de vardır. Şimdi eğitsel rehberlik boyutunu düşünecek olursanız problem alanlarına göre rehberlik içerisinde eğitsel rehberlik boyutunda arkadaşlar bireyin etkin, verimli ders çalışma gibi eğitim sistemine katılımını kolaylaştırıcı her türlü ona yardım, onun seçiminde karar verme, eğitsel anlamda bir takım bilgilerin aktarılması, o bilgileri pratik anlamda dönüştürebilme, kullanabilmesiyle ilgili yardımların hepsi de eğitsel rehberliktir diyoruz. Bununla birlikte eğitsel rehberlikle problem alanlarına göre rehberlikten bahsetmiş ve bitirmiş oluyoruz. Ama bizim diğer konularımızdan bir tanesi de şuydu biliyorsunuz, işlevlerine göre rehberlik demiş olduğumuz rehberlik çeşitleriydi. İsterseniz işlevlerine göre rehberlik çeşitlerini yazalım ve işlevlerine göre rehberlik çeşitlerini aklımızda tutalım. Bunlar da soru olarak karşımıza ayarlayıcı ve tamamlayıcı rehberlik olarak KPSS'de çıkmıştır. Soru olarak çıkan bölümleri de çok iyi bilmekte fayda var. Şimdi sıralayalım. İşlevlerine göre rehberlik diyelim arkadaşlar. Burada rehberlik hizmet türlerinin alt başlığı içerisindedir. Şöyle rehberlik Rehberlik hizmet türleri demiştik. Üst başlığı biliyorsunuz türleri. Bu da o noktalardan bir tanesi. Yine rehberliğin işlevlerine göre sunulması. İşlevlerine göre sunma. Sunma demiş olduğumuz. İşlevlerine göre rehberlik diyoruz biz buna. Şimdi sıralayacak olursak arkadaşlar 1-2 diye gidelim isterseniz. Uyum sağlayıcı rehberlik. Uyum sağlayıcı rehberlik. Rehberlik. İkincisi arkadaşlar yöneltici rehberlik demiş olduğumuz şey. Üçüncüsünde arkadaşlar ayarlayıcı rehberlik ki bu önemlidir. Şöyle yıldız koyuyorum yanına. Ayarlayıcı rehberlik diyoruz. Dördüncüsünde de arkadaşlar geliştirici rehberlik diyoruz. Rehberlik. Beşincisinde hepinizin bildiği gibi önleyici. Önleyici. Altıncısında da arkadaşlar tamamlayıcı rehberlik diyebiliriz. Şimdi burada baktığımızda tamamlayıcı ve ayarlayıcı rehberlik bizim için daha ön plana çıkabilecek özelliklerdendir. Ayarlayıcı rehberlikte şöyle parantez içerisinde hatırlatıcı koyacak olursak aslında bu programın iyileştirilmesi, düzeltilmesi, programla ilgili olduğunu bilmek ayarlayıcı rehberliği yapmakta aslında basit bir soru kalıbı haline dönüştürmektedir. Tamamlayıcı rehberlik demiş olduğumuz boyutta arkadaşlar eğitsel faaliyetlere öğretmene yardım yani tamamlama anlamında bakacak olursak daha pratik bir çözüm yoluna ulaşmış olabiliriz sorulara göre. İşlevlerine göre rehberlik uyum sağlayıcı bir uyumla ilgili bir durumu, yöneltici rehberlik bireyin hayat boyu gereksinim duyacağı hangi mesleğe yönelmesiyle ilgili, ayarlayıcı rehberlik, rehberlik ve psikolojik danışma programları yani eğitim programlarıyla rehberlik programları arasındaki eşgüdümü, geliştirici rehberlik gelişimsel psikolojide gelişimsel rehberlikte belirtmiş olduğumuz gibi arkadaşlar geliştirilmesi bireyin problem alanlarının dışında bireyin kendisinin geliştirmesi gereken alanlarını, önleyici rehberlik demiş olduğumuz boyutta ise arkadaşlar bireyin sorun yaşamadan önceki kısmıyla ilgilenmek. Tamamlayıcı rehberlikte ise Bireyin eğitim öğretim faaliyetlerinin kolaylaşması için, kolay bir şekilde yürütülmesi için rehberliğin eğitime katkılarından bahsediyoruz. Şimdi uyum alanlarına göre rehberlikten de bahsetmiştik. Bu da yine rehberlik hizmet türleri arasındaydı. İşlevlerine göre rehberlik dedikten sonra arkadaşlar bir diğer alan, şöyle hatırlatarak geçelim. Uyum alanlarına göre rehberlikti. Bunları hatırlayacaksınız. Eğitimde rehberlik, sağlık, sosyal yardım, endüstri ve askeriye diye ayırmıştık arkadaşlar. Şöyle diyelim, uyum alanlarına göre diyelim. Uyum alanları bir rehberlik. Şöyle yazacak olursak eğitim, eğitimde rehberlik. İkincisi arkadaşlar sağlık alanında rehberlik. Üçüncüsü sosyal yardım alanında rehberlik. Sosyal yardım alanında rehberlik. Dördüncüsünde arkadaşlar endüstri rehberliği. Endüstri rehberliği ve beşincisini de şöyle şuraya alabiliriz beşincisini. Şöyle askeriye de rehberlik diye söylemiştik. Askeriye de rehberlik diye belirtmiştik. Bunlar da arkadaşlar uyum alanlarına göre rehberlik çeşitleridir. KPSS sınav soruları itibariyle arkadaşlar bu bölümde çok çok fazla soru gelmemektedir. Şimdi asıl bizim ilgi alanımız içerisine giren öğrenci kişilik hizmetleri boyutunda rehberliğin kapsamı demiş olduğumuz boyuta bakalım isterseniz. Rehberliğin kapsamıyla ilgili olarak arkadaşlar konuları çok iyi bir şekilde sıralayalım ve o sıralamış olduğumuz boyutlarla ilgili soru gelebileceğini mutlaka bilelim. Şimdi rehberliğin kapsamı diyelim ve burada bir başlık atalım. Rehberliğin kapsamı. Rehberliğin kapsamı içerisinde arkadaşlar bilmemiz gereken işte psikolojik danışmayı da çok iyi bileceğiz. Ama bununla birlikte rehberliğin kapsamını çok ayrıntılı bir şekilde tasnif etmek bizim için önemlidir. Rehberliğin kapsamı içerisinde arkadaşlar şöyle başlığımızı atalım. Rehberliğin kapsamı. Rehberliğin kapsamı. Şöyle üst başlıkta değerlendirecek olursak biliyorsunuz öğrenci kişilik hizmetleri içerisindeydi rehberlik. Rehberliğin de kendisi de kendi alt boyutları olan özellikler taşımaktadır arkadaşlar. Bunlar psikolojik danışma, öncelikli olarak oryantasyon, müşavirlik demiş olduğumuz müşavirlik, bu konsültasyon, öğrencinin yararı için öğrencinin çevresindekilerine verilen hizmettir diyor. Bilgiyi toplama ve yayma bir diğer bilgiyi toplama, yayma diyoruz. Bir diğer özelliğimize bakacak olursak yöneltme ve yerleştirme. Yöneltme ve yerleştirme. Bir diğerine bakacak olursak arkadaşlar müşavirliği belirtmiş araştırma ve değerlendirme. Araştırma ve değerlendirme.
Burada izleme değerlendirme, izleme değerlendirme ve sevk hizmetleri, sevk hizmetleri denilebilmektedir diyoruz. Burada arkadaşlar belirteceğimiz kavramlar içerisinde rehberliğin kapsamında önemli can damarlarından bir tanesi psikolojik danışmadır. Psikolojik danışma da soru kalıpları olarak karşımıza çıkmaktadır. Psikolojik danışma da soru kalıpları itibariyle arkadaşlar sorular çözülebilir sorulardır. Çok da bizi zorlayıcı danışmana, danışana ilişkin özelliklerle ilgili gelen sorular da vardır. Rehberlik ve psikolojik danışma süreci içerisinde rehberliğin kapsamı psikolojik danışma kalbi olmaktadır. İlk çizmiş olduğumuz dersimizdeki grafiği hatırlayacak olursanız arkadaşlar, rehberlik geniş olan çember ve içerideki ise psikolojik danışmaydı diyoruz. Psikolojik danışma demek ki daha özgün, daha bireye yönelik olan bir durumdur diyoruz. Aynı zamanda gruba yönelik bir takım özellikleri de vardır. Fakat bireysel olarak psikolojik danışma öncelikli olarak düşünmemiz gereken durumlardan biri. Geniş çember içinde rehberlik demiştik diyoruz. Şimdi bunu hatırladıktan sonra rehberlik ve psikolojik danışmada rehberliğin kapsamında bu sıralamayı aslında bilmemiz gerekiyor. Yani unutmamamız gerekiyor. 1 psikolojik danışma, 2 oryantasyon, 3 bireyi tanıma, 4 bilgiyi toplama ve yayma, 5 yöneltme, 6 müşavirlik, konsültasyon, 7 araştırma, değerlendirme, 8 izleme ve değerlendirme, 9 bunu buraya yazmamış olduğumuz sistemlerden bir okul aile işbirliği demiş, okul ve çevre işbirliği, okul çevre işbirliği denilebilir, yazılabilecek özelliklerdendir diyoruz. Rehberliğin kapsamında aslında psikolojik danışma bir sonraki derste çok derinlemesine olarak görebileceğimiz özelliktedir. Psikolojik danışma soru olarak karşımıza çıkabilecek ilkeleri kendi içerisinde barındırır. Psikolojik danışmadaki ilkeleri konuşarak, psikolojik danışmanın uzmanlarının özelliklerinden bahsederek, psikolojik danışma ne değildir diyeceğiz. Psikolojik danışmayla ilgili yanlış olan inanışlardan bahsedeceğiz. Psikolojik danışma kuramlarından bahsedeceğiz. Ve gelecek dönemdeki, gelecek dersteki konumuz psikolojik danışma olacak sadece. Psikolojik danışmayla ilgili hepimiz de biliyoruz. Soru olarak gelmekte, soru olarak da çıktığında rahatlıkla yapılabilecek sorular olmaktadır. Biz de bunu kolaylaştırıcı süreçleri altını çizerek, algısal ayırt ediciliğini belirterek sunacağız. Rehberlik hizmet türleri içerisinde arkadaşlar biliyorsunuz, bugünkü bahsetmiş olduğumuz boyut uyum alanlarına göre rehberlik, işlevlerine göre rehberlik olmuştur. Bu dersimiz de burada bitmiştir. Gelecek derste görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum.